Nesiniz siz?
Geride kalanları ittiriyoruz.
Siz nesiniz?
Geride kalanları
Nesiniz siz?
O, o Y K M'den olmasın. Halk göstermedi mi?
Hayır. Hayır.
Hala ne yüzde dağıtıyorsunuz? Ne yüzde dağıtıyorsunuz?
Ne yazıyor burada?
Terbiyesizlik yapmayın.
Ne yazıyor burada?
Hayır hayır.
Anlat, ne yazıyor burada?
Ne yazıyor? Nefret
Ne yazıyor?
Ne yazıyor?
var, nefret burada. İnsanlara nefret var.
Hayır.
Sizi, sizin yaptığınız işini beslemek, El Nusra'yı beslemek.
Hayır.
Cihatçıları beslemek. Siz çocukları tecavüz edersiniz.
Hayır.
Siz çocukları katledersiniz.
Hayır.
Siz, sizin yurtlarınızda çocuklar yanar.
Bunları burada dağıtamazsınız. Bu kentte
Yalan.
Siz askerleri yazarsınız, boğaz kesersiniz.
gericilere yer yok. Cihatçılara yer yok.
Ha?
Çocuk tecavüzcülerine yer yok.
Ne yazıyor bildiride?
Defolup gideceksiniz. Burada kadın düşmanlarına yer yok. Burası İzmir.
Burada ne yazıyor?
Defolup gideceksiniz.
Bırak şunu, bırak, bırak şunu. Bırak şunu, bırak.
Defolup gidin. Bırak şunları.
Hadi git. Kadınsın, hadi git ya.
Dağıtamazsın onları.
Dağıtıyorum. Polis gelsin, dağıtıyorum.
Gelsin polis gelsin.
Anlamıyorum bildiride ne yazıyor?
Benim yasal hakkım.
Ne yazıyor?
Gelsin. Bu şehirde bu gençlere bildiri dağıttırmayacağız.
Dağıtamaz. Nefret, nefret. Nefret, nefret. Bunlar dağıtamaz. Müslüman değil misin? Benim Müslüman olmaz. Sana ne?
O hali bu gençlere uygulamayanlar bu ülkede hakikate haykıranlara o hal gerekçesiyle gözaltı yapıyorlar.
Sen Müslüman değil misin? Sana ne Müslümanlığım? Sen Müslüman değil Müslümandan daha ne? Çekin. Müslümanlara sana ne?
Neredeysiniz?
Müslümanlar sana ne?
Kim meclisinde bunları dağıtmayın size?
Elhamdülillah.
Gelsin ya.
Siz demiyor musunuz biz özgür bir ülkede yaşıyoruz? Biz de özgürlüğümüzü kullanıyoruz.
Bu bildirileri dağıtmaya izin var mı arkadaşlarım?
Demokratik hakkımız değil mi bu? Bizim demokratik hakkımız. Ya niye yanlış düşünüyorsun?
Bu bildirileri burada dağıtamazlar.
Bir dakika ilk önce,
Polis geldi.
Şikayetçiyiz dağıt.
arkadaşlar bir dakika sessiz olun ilk önce.
Bak bak abla. Polis geldi, polis anla.
Bakın ben size olayı anlatayım. Şimdi herkes istediğine inanır. Bu arkadaşlar yılbaşını bu şekilde kutluyor, kutlayabilirler.
O zaman müdahale etmeyecekler ama.
Biz hani bakın arkadaşlar şimdi bu şekilde yaklaşırsanız burada herkes kavga olur, dövüş olur, hiç gerek yok.
Ya tamam al yazıda ne var? Polis aldı. Polis taliye okudu al. Göster.
Bu bildirileri dağıtmaya izinleri var mı?
Bakın bildiri dağıtmak zaten yasal bir hak.
Yasal mı? Oo, biz Ya ben geldim, geldik ki bildiri dağıttığımızda o hal.
Bakın.
Gözaltı. On iki tane asker IŞİD tarafından yakıldı dediğinizde gözaltı.
Bakın. Kim gözaltına alındı? Kim gözaltına? Bakın.
Armeni suçar mı? Armeni çok iyi biliyordur.
Bakın. Bakın hanımefendi. Bağırarak insanları burada.
Onlara özgürlük, yani ifade özgürlüğü.
Bakın özgürlük demiyorum ben. Bakın burada bir sürü bir ton polis var.
Ya size ne kardeşim, ben kutlarım veya kutlamam.